Herkese merhaba. N on bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Çiğdem Kayral, moda tasarımcısıyım ve Second Chance Studio'nun kurucusuyum. Second Chance Studio'da kişiye özel batik boyama tasarımlar yapıyorum. Bugün sizinle hem ev dekorasyonunda hem de yatak odanızda zevkle kullanabileceğiniz bir nevresim takımı yapacağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce temiz çalışmak adına önce eldivenlerimizi giyiyoruz. Sonra toz boyamızı sıvı hale getirmek için bir kap ve boyamızı ve sularımızı alıyoruz. Toz boyamızı koyduğumuz kabın zeminini kaplayacak kadar dolduruyoruz. Üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Sonrasında üzerine soğuk su ilave ederek bütün karışımı sağlıyoruz. Karışımın tam karışması için ağzını sıkıca kapayarak boyayı hazırlıyoruz. Biz diğer boyaları sizin için önden hazırlamıştık. İlk önce su dolu kabımızda ürünleri ıslatıyoruz. Sonrasında suyunu sıkarak su dolu kabın içerisinden çıkartıyoruz ve katlamaya hazırlıyoruz. Sıra yastık kılıflarımızda. Onları da ıslatıp sıktıktan sonra sıradaki işlemimize geçebiliriz. İlk olarak nevresimi boydan ikiye katlayarak başlıyoruz. İkiye katladıktan sonra bu ürünü o yuvarlak şekli çıkarabilmek için uçları tekrardan birleştiriyoruz. Sonrasında köşeler birbirine denk geldiğinde bu şekilde kıvırarak, yavaşça iterek şekli vermeye başlıyoruz. Bu arada kullandığınız boyalar üzerine denk gelirse korkmayın, zaten batik boya yaptığımız için bunların hiçbiri gözükmeyecek. Katlamayı düzgün bir şekilde tamamladıktan sonra artık lastiklerimizle bağlamaya geçebiliriz. Yuvarlağın büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız ona göre ilk bağlamayı yapmanız gerekiyor. Nevresimimiz hazır. Şimdi aynı şekli yastık kılıflarına vereceğiz. Şimdi boyamaya geçebiliriz. Boyamaya geçmeden önce ya muşamba kullanıyoruz ya da saklama kaplarının kaplarını kullanabilirsiniz. Fırın telleri kullanmak boyaların aşağıda birbirine karışmaması açısından önem teşkil ediyor. Nevresimin kapalı ucu yuvarlağın olacağı yer olacağı için oranın burada olduğuna dikkat edelim. Sonrasında ise boyaları kullanmak istediğiniz sıraya göre dökmeye başlayabilirsiniz.
Aynı işlemi arkasını çevirip tekrarlıyoruz. Böylelikle boyama işlemini tamamlıyoruz. Şimdi yastık kılıflarını boyayacağız. Bunu da yine istediğiniz renklere göre sırasıyla boyayabilirsiniz. Son aşamamızda nevresim takımımızın renklerini sabitlemek için saklama kaplarını su ile dolduruyoruz. Üzerine kaynar su ekleyerek sonraki işleme devam ediyoruz. Sıcak suyu ekledikten sonra içine fiske ekliyoruz. Küçük olan için ben bir buçuk kap ölçek kullanıyorum. Büyük olan ürün için iki kapak ölçek kullanıyorum. Üzerine sonrasında birer tutam tuz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ürünlerimizi fiskenin içine yerleştirip yarım saat bekletiyoruz. En son aşama olarak ürünü makinede otuz derecede yıkıyoruz. Ve tie-dye nevresim takımınız hazır. Evet, projemiz tamamlandı. Şimdi sizinle N on bir'den batik boyama için yaptığım alışveriş listemi ve ipuçlarını paylaşıyor olacağım. İlk olarak boyalarla başlayalım. Ben toz kumaş boya tercih ediyorum çünkü emici gücü daha yüksek. Kullandığım renkler açık filizli yeşil, cam göbeği, açık mor, açık lacivert ve pembe. Ama siz istediğiniz renk paletini oluşturabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken birbirine yakın renk tonlarını kullanmak olacaktır. Sıradaki malzemelerimiz fiske kumaş boyası sabitleyici ve saklama kapları. Ben nevresim yaptığım için bir büyük boy, bir küçük boy saklama kabı tercih ettim. Ama siz yapacağınız ürüne göre boyutunu seçebilirsiniz. Ve son olarak ürünleri bağlayarak şekil verebilmek için paket lastiğine, boyarken renkler birbirine karışmasın diye fırın teline, ellerimize boya bulaşmasın diye de eldivene ihtiyacımız var. Tabii ki bütün bunları yapabilmek için bir de nevresime ihtiyacımız var. Eğer pamuklu tercih ederseniz çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Evet, bugün hep birlikte tie-dye nevresim takımı hazırladık ve ipuçlarını paylaştık. Eğer siz de bu tekniği evde denerseniz yorumlarda mutlaka yazın. Şahane tasarım fikirleri için N on bir YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.